Yeni bir ulaştırma ve altyapı gündeminde beraberiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi, Kayaşehir Metro Hattı Şantiyesi'nde incelemelerde bulundu. Hastanenin yollarını da bakanlık olarak kendilerinin yaptıklarına dikkat çeken Karaismailoğlu, metro projesini devraldıklarında hattın sadece yüzde beşlik kısmının tamamlanmış olduğunu ifade ederek Mayıs ayından bugüne büyük mesafe kat ettiklerini ve projeyi bu yılın sonunda halkın hizmetine sunmayı planladıklarını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ve Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, denizcilik eğitimi veren ortaöğretim kurumlarına yönelik işbirliği protokolünü imzaladı. Proje kapsamında belirlenen altı adet mesleki ve teknik Anadolu Proje Okulu'nda güncel mesleki bilgiyle donatılmış, yabancı dil bilen, özgüveni yüksek yeni insanları yetiştireceklerine dikkat çeken Bakan Karaismailoğlu, bu sayede denizcilik sektörünün geleceğine güvenle bakacaklarını ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, dev proje bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'ndeki çalışmaları yerinde inceledi. Köprünün tamamlandığında dünyanın en uzun orta açıklıklı asma köprüsü unvanına sahip olacağını hatırlatan Karaismailoğlu, dünyada ikiz tabliye olarak tasarlanan nadir asma köprülerden biri olma özelliğine sahip köprünün, deniz seviyesinden üç yüz otuz dört metre yüksekliğe erişerek dünyanın en yüksek kulelerine sahip asma köprüsü olacağını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Malatya Havalimanı yeni terminal binası temel atma törenine katıldı. Yolcu hizmetinde istenilen hizmet kalitesine ulaşılabilmesi için Malatya'ya yakışan yeni bir terminal binasının inşasına karar verdiklerini aktaran Bakan Karaismailoğlu, Malatya'ya yirmi altı bin yedi yüz altmış beş metrekare büyüklüğünde yeni bir terminal binası kazandıracaklarını ve yıllık yolcu kapasitesini bir milyon iki yüz binden iki buçuk milyona çıkaracaklarını ifade etti. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da video konferans yöntemiyle katıldığı törenle Tohma Köprüsü hizmete açıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, beş yüz on yedi nokta beş metre uzunluğundaki yeni Tohma Köprüsü'nün gelişen ve büyüyen Malatya'nın kalkınmasına ivme kazandırırken sürücülere de daha konforlu bir ulaşım imkanıyla yakıttan ve zamandan tasarruf olanağı sağlayacağını belirterek köprünün hizmete açılmasıyla Malatya-Hekimhan-Sivas arasındaki kuzey-güney aksında bölünmüş yol bütünlüğünün de sağlandığını aktardı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, bir süredir restorasyon çalışmaları devam eden Tarihi Haydarpaşa Garı'nda incelemelerde bulundu. Haydarpaşa Garı'nın aslına uygun bir şekilde yeniden eski güzelliğine kavuşturmak ve olası bir depreme karşı daha da güçlendirmek üzere komple tadilat ve restorasyon çalışmalarını başlattıklarını belirten Bakan Karaismailoğlu, çalışmalar sırasında Antik Kalkedon şehrine ait olduğu düşünülen tarihi yapıların gün yüzüne çıktığını aktararak Kültür ve Turizm Bakanlığı ile birlikte devam eden çalışmalarla en kısa zamanda bu tarihi değerlerin halkımız ve tüm dünyayla paylaşılacağı müjdesini verdi. Tasarım konseptiyle Türkiye ve dünyada bir ilk olan Arkeopark Gar Kompleksi'nin tarih turizmi açısından önemli bir çekim noktası haline gelmesi bekleniyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ulaştırma Hizmetleri Düzenleme Genel Müdürlüğü denetim araçları teslim törenine katıldı.
Karayolları denetim imkanına güç katmak amacıyla bölge müdürlüklerinin ihtiyaçları doğrultusunda yirmi yedi adet denetim aracını teslim aldıklarını bildiren Karaismailoğlu, yeni araçlarla daha aktif bir trafik denetimi yapılacağının altını çizerken vatandaşların daha güvenli ve konforlu seyahat imkanına kavuşacağını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'yla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Ünal Üstel, Karayolu Master Planı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki uygulama protokolünü imzaladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'la Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersan Saner'in de katıldığı törenle imzalanan protokolle birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin altyapısı için önemli bir adım atmış olduklarını dile getiren Bakan Karaismailoğlu, ilk olarak yapımı uzun yıllardır devam eden Lefkoşa Çevre Yolu'nun tamamlanarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hizmetine sunulacağını, devamındaysa en kısa zamanda ilave yollarla ilgili büyük atılımlar yapılacağını dile getirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı devasa yatırım projelerinin yanı sıra geçmişin izini taşıyan tarihi köprülere sahip çıkarak ülkemizin çeşitli noktalarındaki köprü restorasyon çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor. Tarihi köprüleri gün yüzüne çıkaran bakanlık, Afyonkarahisar'ın turizmine katkı sağlayacak olan Doğu Roma İmparatorluğu döneminden kalma Bolvadin Tarihi Kırkgöz Köprüsü Antik Yol ve Taş Köprü Uygulama Projesi ihalesinin gerçekleştiğini ve en kısa sürede proje çalışmalarına başlanılacağını duyurdu. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, yapımı devam eden Rize Artvin Havalimanı inşaatında incelemelerde bulunarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'ndan bilgi aldı. Yıl sonuna kadar tamamlanması hedeflenen ve Türkiye'nin deniz dolgusuna inşa edilecek ikinci havalimanı olan Rize Artvin Havalimanı, yılda üç milyon yolcunun kullanabileceği kapasiteye sahip olacak. TürkSat'la Aselsan arasında imzalanan Kabant Milli Haberleşme Hub Sistemi ve Modem Geliştirme Projesi imza töreninde konuşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, yerli ve milli katma değerli uydu hizmetleri konusunda atılan imzaların bu alanda millileşme ve yerlileşme adına tarihi bir adım olduğuna dikkat çekti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Azerbaycan Ulaştırma, Haberleşme ve Yüksek Teknolojiler Bakanı Rasad Nabiyev ve beraberindeki heyeti makamında ağırladı. Görüşmede Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ulaştırma ve haberleşme işbirliği projeleri ayrıntılı olarak ele alındı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ankara Kahramankazan Yolu şantiyesini ziyaret etti. Ankara'daki karayolu projelerinin tüm hızıyla sürdüğünü belirten Karaismailoğlu, Kızılcahamam Tüneli'nin de önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanımızın katılımıyla gerçekleştirilecek görkemli bir törenle Ankaralıların hizmetine sunulacağı müjdesini verdi. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü tarafından işletilen havalimanlarında koronavirüs salgınının havacılık sektöründe yarattığı olumsuz finansal etkilerin en aza indirilmesi hedefiyle iki bin yirmi yılı içerisinde düzenlenen kira bedeli faturalarına ait tutarlar iptal edilirken iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönemine ait kira bedellerine iki yıl boyunca yüzde elli indirim uygulanmasına karar verildi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve Azerbaycan Cumhuriyeti Başbakanı Ali Esedov'un eş başkanlıklarında yürütülen Türkiye-Azerbaycan Karma Ekonomik Komisyonu dokuzuncu dönem toplantısı gerçekleştirildi.
Azerbaycan'la ulaştırma ve bilgi teknolojilerinde araştırma geliştirme faaliyetlerine ilişkin işbirliği mütabakatı imzalandığını belirten Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, gerçekleştirilen oturumun iki ülkenin ulaştırma ve ekonomik ilişkilerini geliştirme noktasında önemli bir kapı açacağını ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, inşasında sona gelinen Çamlıca Kulesi'ni ziyaret etti. üç yüz altmış dokuz metre yüksekliğiyle Avrupa'nın en yüksek kulesinin Türk mühendislerinin eseri olarak tüm dünyaya hizmet edeceğini belirten Bakan Karaismailoğlu, artık son rötuşların yapıldığını ve kulenin en kısa zamanda vatandaşlarımızla ve tüm dünyayla buluşacağını dile getirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bir dizi ziyaret ve incelemede bulunmak için Çorum'a geldi. Kırk Dilim Tüneli şantiyesini ziyaret ederek T iki Tüneli ışık görme törenine katılan Bakan Karaismailoğlu, Kırk Dilim Geçişi Projesi'nin Karadeniz bölgesinin İç Anadolu'ya açılan kapısı olan Çorum'un konumunu daha da güçlendireceğini ve projenin tamamlanmasıyla birlikte yolun kolayca aşılarak akaryakıt ve zamandan büyük tasarruf edileceğinin altını çizdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda haberleşme teknolojileri kümelenmesi toplantısına katıldı. Bilişim ve iletişim sektörü altyapı çalışmalarında tarihi bir dönüm süreci içerisinde yerli ve milli donanım ve yazılıma geçişin yaşandığının altını çizen Bakan Karaismailoğlu, uçtan uca yerli ve milli beş G haberleşme şebekesi projesinin ilk fazının da Mart iki bin yirmi birde tamamlanacağını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Uluslararası Siber Olaylara Müdahale Merkezi ziyareti kapsamında AK Parti İstanbul Milletvekili Rümeysa Kadak ve gençlerle bir araya geldi. İnternet erişimi, fiber altyapı, internet servis sağlayıcıları, sosyal medya gibi konularda gençlerin görüşlerini dinleyen ve sorularını alan Bakan Karaismailoğlu, ilgili kurumlar nezdinde yapılan çalışmaları ve hayata geçirilmesi planlanan projeleri gençlerle paylaştı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Irak Ulaştırma Bakanı Nasser Bandar ve heyetiyle İstanbul'da bir görüşme gerçekleştirdi. Irak'ın altyapı geliştirme hamlesinde güçlü işbirlikleri kurmayı amaçladıklarını belirten Karaismailoğlu, iki ülke arasında yeni bir kara sınır kapısı açılması ve doğrudan demiryolu bağlantısı kurulmasının öncelikleri olduğunu kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bir dizi ziyaret ve incelemede bulunmak için Zonguldak'a geldi. Filyos Limanı yapım çalışmalarını yerinde inceleyen Bakan Karaismailoğlu, limanın hizmete girdiği ilk günden itibaren bölgeyi kalkındıracağını, ekonomiye ve istihdama büyük bir katkı vereceğini belirtirken, Türkiye'nin gurur projelerinden biri olan Filyos Limanı'nın hem bölgeyi hem de Türkiye'yi lojistik alanda daha ileriye taşıyacak dev bir lojistik merkez projesi olduğunu dile getirdi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı törenle Kızılcahamam Çerkeş Tüneli hizmete açıldı. Yoğun kış şartlarında zorlaşan yolculukların artık daha da güvenli şekilde sağlanacağını vurgulayan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, bu sayede taşımacılık sektörümüzün verimli ve tasarruflu bir çözüme ulaşmış olacağını, özellikle ağır tonajlı araçların geçişinde yaşanan yoğunluktan kaynaklanan can ve mal kayıplarının en aza ineceğinin altını çizdi. Gelecek gündemimizde görüşünceye kadar hoşça kalın ve unutmayın, hayat ulaşınca başlar.